Sadece kan basıncı biraz yükselmiş. Önemsiz bir rahatsızlık. Söyleyin bakalım, e, orası nasıldı? Harika mıydı? Eğlenceli miydi? Pekala. E, önemli değil. En azından şunu söyleyeyim. Ne zaman bir at olacağım ve büyük torunumu sırtımda taşıyacağım acaba? İşte yani bu şekilde. <laughs>
Evet Anandi, bana bu ailenin en küçüğü denmesinden artık bıktım. Benden daha küçük biri gelirse bu yükten kurtulacağım. Ama dinleyin, bunu baştan söyleyeyim. Bana hala denmesini asla istemem.
Hala da ne ki? Düşünsene, biri bana büyük baba diyecek. <laughs> Bu öyle eğlenceli bir şey ki, bir o kadar da sorumluluk ister.
Yeter artık. <laughs>
Söylesenize, neden hepiniz onlarla uğraşıyorsunuz? İkisi de çok uzun bir yoldan geldiler. Yorgunsundur. Hadi biraz dinlen.
Babaanne?
Anandi kızım nasılsın?
Nasılsın babaanneciğim?
Çok iyiyim, çok iyi. Demek sağ salim Udaipur'a geldiniz.
Evet, döndük. Her şey yolunda mı?
Evet, şimdilik yolunda.
Nasıl?
İki aileyi de üzgün bir halde bırakıp gittin. Ha? Nasıl iyi olabilirdik? Cessar'da ya da Udaipur'da kalsaydın en azından bir aileyi mutlu etmiş olurdun. Diğer aile üzülse bile. Ya, yanlış anlamanı istemem. Elbette gezeceksin, ne de olsa yeni evlisiniz. Evet, buna hakkınız var. Gezmek gençlerin hakkı. Ama seni özlediğimiz zaman biraz şikayet etmeye hakkımız yok mu canım? Seni çok özlediğimizi söyleyemez miyiz?
Elbette söylersiniz. Beni her zaman özlediğinizi biliyorum zaten.
Aa kızım, seni şimdiden o kadar çok özledim ki kızım Anandi keşke biraz daha kalsaydı diyorum.
Ama babaanne, ya ben sizi hiçbir şekilde özlemediğimi söyleyecek olsaydım ne olurdu?
Ne? Hele bir söyle bakayım, ha? Anında Udaipur'a gelir, o kulaklarını çekiştiririm.
<laughs>
Aslında Jagdish'le birlikte size birkaç hediye göndermiştim kızım. Ailen hediyelerimi sevdi mi acaba?
Evet babaanne. Annem az önce hediyelerin ne kadar güzel olduğunu söylüyordu. Herkes hediyelerini sevdi.
Güzel. Bunu duyduğuma sevindim. Jagdish de çok mutlu oldu.
Kocanın ailesi onunla çok iyi ilgilenmiş. Ayrıca şu bekar kızları da var ya, Sanchi, bir an bile onun yanından ayrılmamış. O kızın böyle birden nasıl değiştiğini hiç bilmiyorum. Jagdish'e neredeyse Udaipur'un tamamını gezdirmiş.
Sanchi mi? Ciddi misin babaanne? Buna inanmak oldukça zor.
Evet, ben de çok şaşırdım kızım. Ama Jagdish'i bilirsin, gerçekten öyle düşünmüyorsa bir başkasını asla övmez canım. Sanchi'nin yakın ilgisinden övgüyle söz etti kendisi.
Babaanneciğim, Jagdish'in bu şehri sevdiğini duyduğuma gerçekten çok sevindim.
Tamam, dinle kızım. Neden birkaç gün dinlenmiyorsun ha? Bizleri görmeye gel. Hepimiz seni görmekten mutlu oluruz. Sana başka iyi haberler de vereceğim.
Hangi iyi haberi vereceksin babaanne?
İyi haberlerin telefonda verilmediğini bilirsin. Öğrenmek için Cesar'a gelmen gerekiyor.
<laughs> Tamam babaanne. Shiv'le konuşacağım. Sonra ne zaman geleceğimi sana bildiririm, tamam mı?
Tamam, bizi çok bekletme ha. Pekala, görüşürüz.
Görüşürüz.
Neden Cetsar'a yarın gitmiyorsun?
Demek kulak misafiri oldun, öyle mi?
Evet.
Hmm. Habersiz şekilde birini dinlemek çok ayıp bir şeydir.
Birini mi? Ben sadece karımla babaannesini dinliyordum, o kadar. Benim bildiğim kadarıyla bu ayıp bir şey değil. Seni çok mu özlemişler? Neden birkaç günlüğüne gitmiyorsun?
Ama Shiv, buraya daha yeni geldik. Şimdi gidersem annen, baban ne düşünürler?
Kimse bir şey düşünmez. Ama bu seni yine de rahatsız edecekse o zaman onlarla konuşurum. Onların da iznini alıp gidersin, tamam mı? Anlaştık mı?
Tamam.
Anandi Cetsar'a mı gidecek? Vay
Ya, anne, babaannem ve diğerleri Anandi'yi çok özlemişler. Acaba Anandi birkaç gün için Cessar'a gidebilir mi?
Elbette gidebilir. Söyle kızım, ne zaman gitmek istersin?
Bir acelem yok anne. Birkaç gün sonra da gidebilirim.
Neden? Neden birkaç gün sonra? Yarın gidebilirsin. Burada kalmanı gerektirecek herhangi bir işin yok senin.
Ne zamandan beri Cetsar'a gitmiyorsun. Onlar da seni gördüklerine sevinecekler. Kendini iyi hissedeceksin.
Tamam anne. İki üç gün sonra dönerim.
Ya sen Shiv? Sen de onunla gidecek misin?
Hayır, hayır. Yarın görevime başlıyorum. Ofiste yapacak dünya kadar işim var. Ayrıca Kaşmir'den olağandan erken döndük. Udaipur yakınlarındaki sorunları olan köyleri dolaşacağım. Önemli bir iş.
Öyleyse yalnız gitmen gerekecek kızım. Şoföre söyleyeyim de gerekli hazırlıkları yapsın.
Yalnız gideceğine göre ben de sizinle geleyim. Anandi yalnız gitmemiş olur. Bu bahaneyle Bayan Kalyani'yi de görmüş olurum.
Hiç zahmet etme büyük baba. Çünkü ben de Anandi ile birlikte Cetsar'a gitmek istiyorum.
Sanchi? Cetsar olduğuna emin misin?
İşte buna mucize denir.
Çok doğru.
Lütfen baba, benimle dalga geçmene hiç gerek yok. Öbür gün arkadaşım Raşna'nın doğum günü partisi var. Zaten onun için Jodhpur'a gitmem gerekiyor. Eğer Anandi ile Cetsar'a gidersem arkadaşlarımı da görmüş olurum. Orada bir gün kalıp Jodhpur'a geçerim. Böylece arabayı iki kez göndermemiş olursunuz. Evet Anandi, senin için uygun mu? Seninle Cetsar'a gelmemin sakıncası var mı?
Hayır Sanchi, bir sakıncası yok tabii.
Anne, Anandi hakkında böyle düşünebildiğine gerçekten inanamıyorum.
Shiv, Anandi'nin neler yaptığını...
Her şeyi biliyorum ben. Anandi evlenmeden önce her şeyi anlatmıştı. Gerçeği öğrendikten sonra karar vermemin daha doğru olacağını söylemişti bana. Her sonucu hazırdı. Gerçeği size de söylemek istedi ama onu ben durdurdum.
Çünkü Anandi'nin bu işe bulaşmadığını biliyordum. Babaannesinin neden öyle davrandığını da anlıyorum. Ondan bir şikayetim yok. Anandi bana doğruyu söylediğinde ona olan saygım daha da arttı anne. Her zaman doğrudan yana olmak büyük bir cesaret gerektirir. Ve Anandi'de o cesaret var. Bugün Anandi'yi bunlarla suçluyorsunuz. Ama benim her şeyi bildiğimi söyledi mi size? Hayır. Çünkü kendi oğlunuzun size ihanet ettiği hissine kapılmanızı istemedi de ondan. Anandi ile ilgili fikriniz aynı mı? Onu hain olarak mı görüyorsunuz?
Ama Shiv, olanları düşünürsek bu...
Bunun için sizden özür diliyorum. Ama kaderimiz böyleymiş. Ve kaderi kimse değiştiremez. Hep böyle kalacak. Hanımefendi, Anandi sizin kızınız yaşında. Bu yüzden lütfen ona karşı bir düşmanlık beslemeyin. Bırakın huzur içinde yaşasın.
Kalbim çok kırıldı Shiv. Bugün ona olan sevginden dolayı gözün hiçbir şey görmüyor senin. Ama... Ama zamanla gerçekleri sen de göreceksin. İşte o zaman pişman olacaksın. O gün söyleyecek hiçbir şey bulamayacaksın Shiv. Sadece onun bu ihaneti yüzünden acı çekeceksin. Bunu unutma.
Söyler misiniz? Anandi veya ailesi bugüne dek bizi bir kez olsun utandırdılar mı? Aslında Anandi bu eve geldiğinden beri mutluluğumuz daha da arttı. Sanchi, bir bağ kurmak kadar korumak da önemlidir. Kurduğun bağı koparmak son derece kolaydır. Ama tamir etmesi çok zordur. Zor yolu seçmen seni ve diğerlerini mutlu edebilir, evet. Anandi'den bir şeyler öğren. Anandi'nin onuru benim de onurumdur. Umarım Anandi'nin bu durumuna sığ fikirlerle yaklaşmazsınız.
Buna rağmen Anandi ve ailesi bunu sizden gizleyerek sizi üzdülerse eğer, onlar adına ben sizden özür dilerim. Bunu yaparken hiçbir kötü niyetleri olmadığı konusunda inancım tamdır. Bizi kandırmadılar.
Bana kalırsa çocuklar, e, olanları anlamak için biraz zaman gerekiyor. O zamana kadar size şunu söyleyeceğim. Bu meseleyi çok büyütmeyelim. Ne olduğundan, nasıl olduğundan daha önemlisi oğlumuzun mutlu olmasıdır. Hayatından ve karısından memnun. Hem ben e, Anandi'yi tanıyorum. Onu hepimiz tanıyoruz. Onunla yaşadık, onu test ettik. Anandi'nin Shiv'e bilerek böyle kötü bir şey yapabileceğini hiç sanmıyorum. Ya da onu incitebileceğini. Yaşlı olabilirim. Ama benim bir çift gözüm var. Birine bakınca nasıl biri olduğunu bilirim ben. Anandi'nin nasıl biri olduğunu görebiliyorum. Bayan Kalyani'nin yaptığı yanlış bir şey için Anandi'yi suçlayabilir miyiz?
Ama baba...
İra yeter. Bakın bu durumu büyütmeye hiç gerek yok.
Ablam Anandi'nin suçlu olduğunu düşünüyor. Umarım Sanchi gibi o da Anandi'ye karşı düşmanlık beslemez. Yoksa bu evin mutluluğundan eser kalmaz. Anandi ve Bayan Kalyani bir hata yaptılar. Ama Bayan Kalyani'nin bunu niye yaptığını
Anandi, biliyorum. Ailenle konuş demiştin. Her tür sorunu önceden gider demiştin. Ama bu gerçeği öğrendiğim zaman, yani o zamanlar fazla önemsememiştim. Bu yüzden kimseye söyleme ihtiyacı da duymadım. Hatırlıyor musun? Bana bundan söz ettiğin zaman buna gülüp geçmiştim. İleride bunun gerçekten büyük bir sorun olacağını düşünemedim. Hem senin için hem ailen için bir eleştiri kaynağı olacağını. Eskiden sorunlar ortaya çıktığı zaman hep çözülmelidir derdim. Ama şimdi anladım ki sen haklıymışsın Anandi. Sorunların aslında o anda çözülmesi gerekirmiş. O günlerde huzurumuzu korumak adına ben hiç kimseye bir şey söylememiştim. Ve bu benim hatamdı. Çok üzgünüm.
Shiv, bugün her türlü sorunla savaşabiliyorsam bu senin sayende. Çünkü yalnız olmadığımı biliyorum. Yanımda olduğunu, benimle ilgilendiğini anlamamı sağladığını.
Ama annen için endişeliyim Shiv. Onunla olan ilişkim gerçekten çok iyiydi. Anne kız gibi yakındık. Çok sıcak bir ilişkiydi. Ama bu olanlardan sonra birbirimize olan güven ve saygımız azalacak gibi geliyor bana ve çok üzülüyorum Shiv.
Annem bugün çok kızgın. Sana bir ders vereceği kesin.
Anne, neden benim hatam için Anandi'yi suçluyorsun? Hatayı başta babaannesi yaptı. Ve sonra da ben. Ama Anandi'nin hiçbir hatası yok. Sana açıklamaya çalıştığım şey de bu işte. Bunu biraz düşün. Anandi'yi destekliyor olsam bile bunun nesi kötü anne?
Kesariya Balamu Avo.